Herkese merhaba. Bugün sizlerden gelen bir istek videoyu çekiyorum. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere kişisel gelişim kitaplarından bahsedeceğim. Kişisel gelişim kitapları benim çok sıklıkla okuma listeme eklediğim bir kitap türü değil. Fakat zaman zaman gerçekten kişisel gelişim kitapları okumaya ihtiyaç duyuyorum. Bana iyi geliyor. Fakat ne yazık ki çok fazla amaçsız ve boş kişisel gelişim kitabı var. Klişelerden ve zırvalıklardan oluşuyor. İnsanların psikolojisinden bahsetmeye yetkisi olmadığı halde bu konuda tavsiyeler veren insanlar. İnsanların kişisel gelişimini sağlamak yerine köstek olan insanlar var. Bu nedenle de kişisel gelişim kitaplarını çok özenle seçmeye ve gerçekten güvendiğiniz insanların kişisel gelişim kitaplarını okumaya özen göstermelisiniz. Benim okuyup gerçekten faydasını gördüğüm ve herkese önerdiğim bir kitapla başlayacağım. Matt Haig'den Rahatlama kitabı. Adı üstünde gerçekten rahatlamanızı sağlıyor. Okuması çok kolay, kısa kısa bölümlerden oluşuyor. Bol bol altını çizebileceğiniz, ihtiyaç duyduğunuzda tekrar tekrar okuyabileceğiniz ve her cümlesiyle mutlaka hayatınızın bir noktasına ulaşabilen bir kitap. Ben Rahatlama kitabını çok sevdiğim arkadaşlarıma da gerçekten sürekli öneriyorum. Okuyup da pişman olan henüz olmadı. O yüzden de ilk önerim Rahatlama kitabı. Motivasyon arayışı içerisindeyseniz de gerçekten iyi bir kitap. Aslında psikolojik olarak pek çok konuda sizi destekliyor. O yüzden de bu 5 yıldızlı kitabımı önermek istedim. İkinci olarak göstereceğim kitap gerçekten ünlenmiş kitaplardan fakat gördüğü değeri hak eden kitaplardan Atomik Alışkanlıklar. Kısacası Atomik Alışkanlıklar, sahip olduğunuz ve değiştirmek istediğiniz alışkanlıkları veya sahip olmadığınız fakat olmasını hedeflediğiniz alışkanlıkları kazanmanızı sağlıyor. Bir rutini nasıl oluşturabileceğinizi, rutinlerinizi düzeltmenize, rutinlerinize yeni alışkanlıklar eklemenizi sağlıyor. Bunun yanı sıra da çok fazla güzel bilgi içeriyor. Kesinlikle Atomik Alışkanlıklar günümüz dünyasında hayatınızı bir düzene sokmak istiyorsanız fakat bunun bir yolunu bulamıyorsanız size yardımcı olabilecek bir kitap. Üçüncü olarak göstereceğim kitap Niçin Uyuruz? Uykuyla ilgili tavsiye almak istiyorsanız veya uyku düzeninizle veya ben zaten az uyuyorum, uykunun benim için hiçbir anlamı yok şeklinde bir bakış açınız varsa bunu tamamen değiştirebilecek, uykunun hayatımıza ne kadar önemli bir yeri olduğunu, sağlığımız için ve daha uzun yaşamak için iyi ve kaliteli bir şekilde nasıl uyuyabileceğimizi anlatıyor. Yazarımız Matthew Walker, uykuya aşık bir nörobilimci ve uyku uzmanı arkadaşlar. Yaptığı sayısız araştırmalar var. Niçin Uyuruz kitabı da baştan sona okumanız gerekmeyen bir kitap. İstediğiniz zaman kafanızın karıştığı veya merak ettiğiniz bir konuyu içindekiler kısmından bakıp sadece o bölümü okuyarak da ilerleyebilirsiniz. Zaten kitabın başında da kendisi bundan bahsediyor. Niçin Uyuruz'un içerisinde gerçekten çok fazla kaliteli bilgi var arkadaşlar.
Dediğim gibi kişisel gelişim kitaplarını çok ince bir detayla incelemeniz ve seçmeniz gerekiyor. Bu kitabı da gönül rahatlığıyla öneriyorum. Bir sonraki göstereceğim kitap erken uyanamayanlardan veya uyandığımda hep çok uykusuz oluyorum ve bir türlü enerjimi alamıyorum diyenler için Uyku Mucizesi. Sabah saat 8'den önce hayatınızı değiştirmek için 6 dakikanın öneminden bahsediyor. Şu anda biraz karışık geldiğinin farkındayım fakat kitabı okuduğunuzda rahatlıkla anlayabileceksiniz. Uyku düzenini yoluna sokmak isteyenleriniz olabilir veya ben sabahları dediğim gibi rahat kalkamıyorum diyenler için bir yol gösterici olabilir. Sabah Mucizesi'nde yine çok rahatlıkla öneriyorum. Bir sonraki göstereceğim kitap Günlük Ritüeller. Günlük Ritüeller'in ikinci bir kitabı da var arkadaşlar. Bu kitapta tanınmış önemli insanların, bize büyük eserler bırakmış yaratıcıların günlük ritüellerinden bahsediyor. İçerisinde Mozart'tan Tchaikovsky'ye, Kant'tan Kafka'ya, Van Gogh'tan Einstein'a aklınıza gelebilecek pek çok ünlü ismin günlük ritüellerinden bahsediyor. Kendi alışkanlıklarınızı oluşturmada, günlük ritüellerinizi oluşturmada veya bir motivasyon kaynağı aradığınızda kesinlikle çok yardımcı olacak bir kitap. Kişisel gelişim kitapları zaten baştan sona okuyabileceğiniz romanlar değil. Bu nedenle de başucunuzda tutabilir ve ara ara okuyabilirsiniz. İçerisinden herhangi bir ismi seçip sadece onun hayatında okuyabilirsiniz. Ben çok keyifli okumuştum, o yüzden önerebilirim. Son olarak da bir sürpriz kitap göstereceğim. Kitap Aşkı. Kitap Aşkı'nı ben çok severek okuyorum. Kitap okuma alışkanlığı kazanmak istiyorsanız ve böyle kitaplarla ilgili motive olmak istiyorsanız çok rahat okuyabileceğiniz ve kitap kurtlarının gerçek yönlerini anlatan bir kitap. Daha doğrusu aslında kitabımız bir çizgi roman arkadaşlar. Aşırı kolay okunuyor. İçerisindeki çizimlerimiz çok tatlı. Kitap kurtları içinde sürekli "aa ben, aa ben" diye insanlara gösterebileceğiniz, atabileceğiniz çok güzel şeyler var. O yüzden kitap kurtlarının kendini bulabileceği, kitap okumak isteyenler için de içinde bir kitap aşkı yaratabilecek bir kitap. O yüzden bunu da araya sürpriz olarak eklemek istedim. Tam olarak kişisel gelişim kitabı değil fakat bu da kurgu dışı bir kitap. O yüzden de bunu buraya eklemek istedim. Evet arkadaşlar, umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım bu kitapları da çok severek okuyacaksınız ve sizlere de iyi gelecektir. Diğer videolarda görüşmek üzere.